Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü dersimizde e, atomun yapısı kısmındayız. E, atomu oluşturan temel tanecikleri ve bunların özelliklerini ve bir atomda işte e, o temel taneciklerin sayılarıyla ilgili hesap, e, matematiksel hesaplamalar da yapacağız. Hadi bakalım konumuza başlayalım. Şimdi e, bir elementin tüm kimyasal özelliklerini taşıyan en küçük taneciğine atom adı veriliyor arkadaşlar. Atomun yapısında da aslında otuz beş kırk civarında bir e, atom altı tanecik var. Ama bunların temel olanları e, proton, nötron ve elektron şeklinde gösterilen atom altı tanecikler olarak gösteriliyorlar. E, atomun çekirdeğinde, şimdi atom iki kısımdan oluşuyor aslında. Çekirdek ve çekirdeğin etrafında e, hareket eden elektronlar. Yani biz burada yörüngeler dedik. Aslında şu anda belirli bir yörünge gibi değil ama hani bu dokuzuncu sınıfta olduğunuz için yörünge kavramını şimdilik kullanıyoruz. Yani katmanlar. Çekirdek de şu bizim atomumuzun çekirdeği olsun örneğin. Tamam mı arkadaşlar? Bu da işte etraftaki hareket eden elektronlarımız. Çekirdeğin e, içerisinde iki tane temel tanecik var. Proton ve nötron. Elektronlar da çekirdeğin etrafında hareket eden eksi yüklü parçacıklar. Şimdi burada e, atomun çekirdeğinde proton ve nötron var demiştik. Bu ikisinin toplamı nükleon olarak adlandırılır. Yani nükleon bir atomun çekirdeğinde bulunan proton artı nötron sayılarının toplamıdır. E, şöyle bir aklında olsun yazımız var burada. Bu şu arkadaşlar. E, sürtünme ile elektriklenme ve Faraday'ın elektroliz deneyleri maddenin yapısında artı ve eksi yüklü taneciklerin varlığını işaret etmiştir. Bu kenarda durmuş olsun. Şimdi atomu oluşturan temel taneciklerin genel özelliklerini konuşalım. Proton. Proton P harfiyle gösteriliyor. Artı yüklü, yani pozitif yüklü. Atomun çekirdeğinde bulunuyor ve kütlesi bir atomik kütle birimidir. A K B'dir diyelim. Nötron N harfiyle gösteriliyor. Bu da e, çekirdekte bulunuyor ama yüksüz bir tanecik. Bunun da kütlesi aynı protonla aynı. Elektron E harfiyle gösteriliyor. Eksi yüklü, negatif yani. Çekirdeğin etrafındaki enerji bölgelerinde hareket ediyor ve kütlesi protonun kütlesinin yaklaşık bin sekiz yüz otuz altı katında biridir. Yani bin sekiz yüz otuz altıda biridir. O yüzden elektronun kütlesini biz yok aslında kabul ediyoruz. Yani çok küçük olduğu için sıfır kabul ediyoruz diyebiliriz. Aslında kütlesi var. Burada bir tablomuz var. Elektron, proton ve nötronun sembolü, kütlesi, yüküyle ilgili bir genel bilgimiz var. Şimdi e, arkadaşlar bazı elementlerin gösterimleri, örneğin sodyum Na ile gösteriliyordu. Sol alt tarafa, sol üst tarafa bazı rakamlar yazarız biz.
Sol alt tarafa yazdığımız on bir sayısı o atomun atom numarasını gösterir. Aslında Z ile gösterilir bu kitaplarda. Atom numarası proton sayısına eşittir. Dolayısıyla sodyumun diyelim böyle bir gösterimini verdiği zaman size soracak protonu kaç tanedir? on bir tanedir. Bunun atom numarası nedir dediği zaman o da on bir tanedir. Tamam. Ve proton sayısı atomun kimyasal özelliğini belirler ve atoma özgüdür. Yani sodyum atomuyla örneğin potasyum atomunun atom numaraları aynı olamaz. Her elementin atom numarası farklıdır. Elemente özgüdür. Kimlik numarası gibi. Örneğin sekiz oksijene, on bir sodyuma, on beş potasyuma aittir diyebiliriz. Sol alttaki bu sayıya biz proton sayısı ya da atom numarası demiştik ya arkadaşlar. Aynı zamanda çekirdeğe yük veren tanecik anlamına gelen çekirdek yükü olarak da adlandırılır. Eğer elinizde nötr bir tanecik varsa, yani bir atom varsa proton sayısı elektron sayısına eşittir. Şu anda mesela bu atom nötr. Protonu on bir olduğu için bu atomun elektron sayısı da on birdir. Yani nötr bir atomda atom numarası proton sayısına, elektron sayısına, o da çekirdek yüküne eşittir diyebiliriz. Mesela bir de biz ne dedik? Sol üstte bir rakam yazdık bakın şu. O da bir atomun kütle numarasını gösterir. Kütle numarası da proton artı nötron sayısına eşittir. A harfiyle gösteriliyor. Şuradaki mesela harf. Ee, aynı zamanda kütle numarası dedik ya proton artı nötron sayısına eşittir. Aynı zamanda nükleon sayısı olarak da adlandırılır bu sayı. Bunu unutmayalım. Mesela az önce yazdığımız sodyum on bir yirmi üç yazmıştım ben. Buna göre proton sayısı bunun on birdir. Proton artı nötron yirmi üç olduğuna göre nötron sayısı da on ikidir diyebilirim ben. E, pratik olarak şöyle yapıyorum arkadaşlar ben aslında. X diyelim. Şuraya P harfini yazıyorum. Proton sayısı yani. Araya nötronu yazıyorum. X'in toplamı da sol üst köşeye kütle numarası olarak yazmış oluyorum. Bakın onu da pratik yöntem olarak şuraya vermiş oldum. İyon yükü dediğimiz şey de mesela sodyum on bir yirmi üç dedik arkadaşlar. Şimdi bazen atomlarda şurada yükler yazar. Mesela artı, eksi ya da artı iki, eksi iki gibi. Bunlara iyon yükü diyoruz. Sodyum şu anda artı bir yüklüdür. Sadece artı buraya bırakıyorsa artı bir yüklü demektir. Artının anlamı şudur arkadaşlar. Eğer artı yüklü bir iyonsa, ki biz buna katyon diyoruz arkadaşlar, proton sayısı elektrondan fazladır. Eksi yüklü ise de buna biz anyon diyoruz. O zaman da elektron protondan fazladır. Mesela biz bu iyonda şunu söylemiştik. Proton sayısı on birdi. E, artı yüklü olduğuna göre e, proton da artı yüklü ya arkadaşlar. Proton elektrondan bir fazladır. Yani bunun da elektron sayısı ondur ki Protonu fazla olduğu için artı yüklü oluyor. Bir fazla olduğu için zaten artı bir yüklü olmuş oluyor. Bir tane daha örnek yapalım. Mesela kükürt eksi iki on altı olmuş olsun. Şu anda bu arkadaşın proton sayısı on altıdır. Eksi yüklü olduğu için elektron sayısı fazladır ve iki fazladır. Yani elektron da on sekizdir. Yani elektronla proton sayısının karşılaştırılması iyon yükünü veriyor bize. Eksi elektron fazla, artı da proton fazla denebilir. Mesela arkadaşlar bir pratik yöntem olması açısından burada onları anlatmışım hep. Örneğin kalsiyum artı iki, yirmi dedik diyelim. Şuraya da kırk yazdım. Şimdi bize ne sorsun mesela? Proton sayısı kaçtır? yirmidir. Nötron sayısı kaçtır? O da yirmidir. Çünkü şey yapıyorduk, hatta hatırlayın, buraya proton, araya nötron sayısı, oraya da yirmi yazdığımızda topladığımızda kırkı veriyordu. Arkadaşlar bir pratik bilgi. Şuraya elektron sayısını yazın sağ alt tarafa. İyon yüküyle elektron sayısının toplamı da direkt proton sayısını vermiş olacak. O zaman bu kalsiyum artı iki iyonun elektron sayısında on sekiz olması lazım. Artı iki ile topladığımızda yirmiyi vermesi açısından. on birinci örnek. Bu tanecikteki boşlukları doldurun diyor. Çekirdek yükü yani proton sayısı on beş. İyon yükü tepedeki sağ üstteki sayı eksi üç. Atom numarası on beş proton sayısıydı. Kütle numarası sol üstteki otuz iki. Nötron sayısı otuz iki eksi on beş on yedi. Proton sayısı atom numarası on beş. Nükleon sayısı kütle numarasıdır otuz iki. Şimdi eksi yüklü olduğu için elektronu fazladır. üç fazla. Proton on beş olduğu için elektron da on sekiz tanedir. Sorumuz şöyle. Aşağıdaki e, ne diyor? Cümlelerden doğru olanlarının sonuna D, yanlış olanların sonuna da Y yazınız demiş. Sorumuz şu. Bir taneciğin elektron sayısı protondan fazlaysa eksi yüklü olacaktır ve eksi yüklü olduğu için de buna anyon denir. O yüzden bu yanlıştır. Kırmızıyla yapalım. Bir taneciğin nötron sayısı proton sayısına eşit ise o tanecik katyon olabilir. Katyon olması için proton elektrondan fazla olmalıdır. Yani protonun nötrona eşit olması durumu elektronu bağlamaz. Yani elektron az olabilir. Olabilir dediği için olabilir. Olmayabilir ama. Çünkü e, katyon olması için tek şart protonla elektronun kıyasına bakarsın. Proton fazla olmalı. Bir tanecik elektron verdiğinde, şimdi düşün. Bir atom şöyle bir çekirdek olsun. Hani bizim elektronlarımız yörüngelerde bulunuyor dedik ya biz. Elektron kazandıkça bir atom Çekirdekten uzaklaşacaktır bu. Dolduruyorsun çünkü katmanları. Yarıçapı artacaktır. Elektron kaybederse de tabii ki çekirdeğe doğru yaklaşmış olacaktır. Yani yarıçapı elektron kaybederse azalır. Doğru olur bu. Bir tanecik elektron aldığında arkadaşlar bir tanecik elektron aldığında çekirdeğinin çekim gücü değişmez. Sadece elektron başına çekim gücü değişir. Örneğin klor on yedi olmuş olsun. E, nötr bu. Protonu on yedi, elektron da on yedi. Bir proton bir elektronu çekiyor. Ama siz bunu eksi bir yüklü yaparsanız protonu on yedide kalıyor ama elektron sayısı on sekiz oluyor. Dolayısıyla proton başına daha fazla elektron kalıyor. Çekim gücü zayıflamış oluyor elektron başına. O yüzden yarıçapı büyümüş oluyor. Ama çekirdek çekim gücü proton sayısıdır. Burada da on yedi proton, on yedi proton gücünde çekiyor. Burada da on yedi proton, on yedi proton gücünde çekiyor. Sonuç, bir atom elektron aldığında ya da verdiğinde çekirdeğin çekim gücü değişmez. Sadece elektron başına çekim gücü değişebilir. Bir tanecik de iyon yüküyle atom numarası aynıdır. İyon yükü dediğimiz örneğin şuradaki eksi bir, atom numarası on yedi. Bu da yanlış olmuş olur. Doğru cevabımız budur. Ee, bununla ilgili soruları cevaplayın diyor. Bize bir tanecik vermiş. Bak, bana verilen tanecik şu arkadaşlar. H iki P O dört eksi. Önce toplam proton sayısını bulalım. Hidrojenden gelen proton bir tane ama iki tane hidrojenim var. Artı fosfordan gelen proton on beş artı her bir oksijenden sekiz geliyor. dört tane oksijenim var. otuz iki. on beş daha kırk yedi. kırk dokuz tane protonu vardır bunun, bu arkadaşın. Proton sayımız pardon kırk dokuz yaptı. Proton sayımız kırk dokuz. Şimdi e, toplam nükleon sayısı. Nükleon sayısı tepedeki şu sayılar bakın arkadaşlar. Toplam nükleon sayısı hidrojenden bir geliyor. iki tane hidrojenim var. Fosfordan otuz bir tane geliyor. Artı her bir oksijenden on altı ama dört kere geliyor. altmış dört, altmış dört, doksan beş, doksan yedi tane bunun nükleon sayısı doksan yedi olur. Değil mi? Matematikte inşallah hata yapmıyoruzdur. Toplam nötron sayısı arkadaşlarım. Şimdi burada bakacağınız şu. Onun rengini değiştireyim. Şöyle. Ee, hidrojenden nötron gelmez. Bir protonu var. Nötronu olmadığı için de kütle numarası bir. Dolayısıyla nötron sayısı hidrojenden hiç gelmiyor. Artı. Fosfordan otuz bir eksi on beş on altı tane geliyor. Artı. Oksijenden on altı eksi sekiz sekiz tane geliyor nötron ama dört kere kullandık oksijeni. kırk sekiz tane o zaman bunun nötron sayısı vardır diyebilirim ben.
Şimdi bu totalde eksi bir yüklü olduğu için ne demektir bu? Elektron protondan yüksek. Daha fazla. Çünkü eksi yüklü. Kaç fazla? Bir fazla. E protonu kırk dokuzdu. O zaman protonu kırk dokuz ise elektron bir fazla olacağından eksi bir yüklüymüş. O zaman elektron sayım da elli olmuş olacaktır. <clears throat> Kimyasal özelliklerin aynı olma şartı nedir? Arkadaşlar siz iki tane taneciğin kimyasal özelliğinin aynı olmasını istiyorsanız hidrojen hariç orada özel bir durum var. Dert etmeyin. Bilmeniz gereken şu. İki taneciğin hem proton hem de elektron sayısı aynı ise o iki taneciğin kimyasal özellikleri aynıdır dersiniz. Mesela şu ikisinin e, protonları yedi yedi ama elektronları farklı. O yüzden kimyasal özellikleri farklıdır. Ama şu ikisinin hem protonları hem de elektron sayıları eşit olduğu için kimyasal özellikleri aynıdır. Fiziksel özelliklerin aynı olma şartı ise hem proton hem nötron hem de elektron sayıları eşit olması gerekir. İşte bunun yanında kütle, hacim ve renk gibi özelliklerin de aynı olması gerekir arkadaşlar. Bir tanecik elektron alırsa ne gibi değişimler oluşur? Aslında kısmen tekrar onu az önce söylemiştim. Bir kere örneğin elimizde klor on yedi var diyelim. Bu dışarıdan bir elektron aldı. Eksi yüklü oldu. Bir kere çekirdeğin yapısı değişmez çünkü elektronu çekirdeğin içine almıyor. Yani doğal olarak proton ve nötron sayısı da değişmiyor. Yani çekirdekle ilgili hiçbir şey olmuyor. Atom numarası değişmiyor. Kütle numarası da değişmiyor. Çünkü çekirdekte proton ve nötron sayıları değişmedi. Elektron sayısı değiştiği için kimyasal özellik değişti. E, fiziksel özellik hayli hayli değişir. Proton gücü aynı güçte çekiyor. Dolayısıyla on yedi proton hala on yedi proton var. Çekirdeğin çekim gücü değişmiyor ama aynı proton daha fazla elektronu çekmek isteyeceği için elektron başına çekim gücü azalmış oluyor. Bu nedenle atomun yarıçapında hacminde de artış olacaktır diyebilirim. Bir atom elektron aldıkça yarıçap hacim artar. Peki elektron verirse ne olur? Elimizde diyelim sodyum atomu var. on birdi. Elektron versin bir tane, artı bir yüklü olsun. on bir yüklü hala. Çekirdek değişmiyor. Proton, nötron, atom numarası, kütle numarası değişmiyor dedik. Çekirdeğin çekim gücü de değişmiyor. Elektron sayısı değiştiği için kimyasal ve fiziksel özellikler değişiyor. Şimdi çekirdeğin çekim gücü değişmiyor olabilir ama mesela burada on bir proton on bir elektron çekiyor. Bir protona bir elektron düşüyor. Burada bir protona daha az elektron düşüyor. Çünkü elektron sayısı azaldı. O yüzden elektron başına çekim gücü artacağından atomun yarıçapı ya da hacmi azalmış oluyor diyebiliriz.
Kimyasal özellikleri farklı olan taneciklerin unutmayın kesinlikle fiziksel özellikleri farklıdır. Yukarıda verilen madde çiftlerinden hangilerinin kimyasal özellikleri aynıdır demiş. Kimyasal özelliklerinin aynı olması için bakacağımız şey arkadaşlar bu maddelerin neleri aynı olmalı? Proton ve elektron sayıları aynı olmalı. Bakın proton sayıları aynı, elektron sayıları da aynı. O yüzden kimyasal özellikleri aynıdır. Protonları aynı ama elektron sayıları farklı, aynı olmaz. Protonları aynı, elektronları da aynı olur. Protonları aynı değil, elektronları aynı bile olsa fark etmiyor. Protonları farklı. O yüzden bir ve üç de aynıdır. Hangileri doğrudur, yanlıştır diye belirtin diyor soruda. Sorumuz şöyle. E, iki tane tepkime vermiş. Her iki tepkimede de çekirdek yapıları korunmuş. Şimdi birincisinde elektron verme, diğerinde de elektron alma olayı var. Tabii ki çekirdekleri değişmeyecektir bunların. Doğru. Birinci tepkimede artı yüklü olduğu için katyon, ikinci tepkimede de eksi yüklü olduğu için anyon oluşmuştur. Bu da doğru. Birinci olayda elektron kaybettiği için elektron başına çekim gücü artmıştır. O yüzden yarıçap küçülmüştür. Yani yanlış. İkinci tepkime sonrası çekirdek çekim gücü değişmez çünkü niye değişsin ki? Yani burada proton sayısı değişmiyor. Yeni bir tanecik oluşmadı. Her iki tepkime sonrası tepkimeye giren maddelerin fiziksel özelliği değişirken kimyasal özellikleri korunmuştur. Arkadaşlar burada elektron sayıları değiştiği için kimyasal özellik zaten değişmiştir. Bu da yanlış. Değil mi? Ne diyor? Klor atomlarının hacmi ikinci tepkime sonrası elektron alınca bir atom yarı çapında hacminde bir artış meydana gelir. Doğru bir bilgidir. Soru. Diyor ki iki tane tanecik vermiş. Biri şu x artı on dokuz, öteki de y, y eksi otuz yedi. Elektron ve nötron sayılar aynıymış. Şimdi elektron sayısı bunun on sekizdir. E bunun da on sekizmiş. O zaman bunun protonu on yedi olur. Şu ikisini toplayıp buraya yazdım. Y'nin atom numarası kaç olur? on yedi olur. Onu bulduk. X'in kütle numarası da şimdi bunun nötron sayısı yirmidir. O zaman bunun da nötron sayısı yirmi. Protonu da on dokuz olduğu için bunun kütle numarası da yirmi artı on dokuzdan otuz dokuz olacaktır. Biri on yedi, biri otuz dokuz. Evet. Şimdi kazanım testini çözdükten sonra konunun biraz daha pekiştiğini göreceksiniz. Testte görüşmek dileğiyle.